Devam edelim koronavirüs gündemiyle. Koronavirüse yakalananlar hastalığı atlatsa bile vücut ağır hasar alabiliyor. Türk doktorların yaptığı son araştırmaya göre kanser ve kalp hastalıklarından koruyan enzimlerin yok olması da bu yan etkiler arasında. Yani Covid geçirenlerin kanser ya da kalp hastalıklarına karşı kullandıkları koruma kalkanı düşüyor gibi görünüyor.
İki büyük hastalık grubu olan kardiyovasküler hastalıklar ve kanser hastalıklarına yakalanma riskleri diğer popülasyonlara göre bir farklılık gösterecek mi?
Cevap henüz net değil ama olasılık yüksek.
Covid on dokuz hastalığa yakalanan kişilerde çok kısa bir zamanda adeta şalteri kapatırcasına bu koruyucu proteinleri çok düşük miktarlara indiriyor. Koruyucu protein disfonksiyonu bilinen bir şey ve kronik hastalıklarda özellikle iki büyük hastalık grubunda bir tanesi kardiyovasküler hastalıklar, diğeri kanser türü hastalıklarda koruyucu protein disfonksiyonunun hastalık oluşumunda çok etkili olduğunu biliyoruz.
Çarpıcı tespit İstanbul'un en büyük Covid merkezlerinden biri olan Göztepe Süleyman Yalçın Şehir Hastanesi'nde görevli uzmanlar tarafından yapıldı. Araştırma raporu tıp dünyasında geniş yankı uyandırdı. Hatta Amerikan Kalp Derneği'nin kongresinden de ödül aldı.
Possible to reposition the prosthesis
Çalışmada imzası olan kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Mehmet Ağırbaşlı'ya göre hastalığın seyri riskleri de belirliyor.
Vücut bu metabolik stresi anladığı zaman savunma mekanizması olarak koruyucu proteinleri tekrar devreye sokabilir ama bu bizim gördüğümüz kadarıyla yoğun bakımdaki hastalarda tamamen normale dönmüyordu.
Uzmanları endişelendiren de bu.
Dünyada bugün neredeyse milyonlarca insanı etkilemiş bir hastalıktan bahsediyoruz. Bu insanlar iyileşseler bile ileride kronik hastalıklara yakalanma riski özellikle iki büyük hastalık grubu olan kardiyovasküler hastalıklar ve kanser hastalıklarına yakalanma riskleri diğer popülasyonlara göre bir farklılık gösterecek mi? Bunların hepsini tabii ileriki çalışmalar gösterecek.
Profesör Doktor Ağırbaşlı'nın açıklamalarına göre dünyadaki sağlık sistemi kısa vadede bu kadar çok kalp ve kanser hastasıyla baş edebilecek seviyede değil.
to open again, allowing the new valve to function immediately.
Tek bir tavsiyesi var. Bu kadar bilinmezi olan bir hastalıktan korumak için gereken tüm tedbirlere uymak.
The diseased native valve is pushed aside and the means for optimal anchoring.